Hudutları ve çizgileri yenen yerde durdum dedi yani.
Durdum dedi.
Orada bir şey dedi yani.
Evet.
Şimdi Muhyiddin İbn Arabi durdu.
Evet.
Ondan sonrakiler bu hudutları, çizgileri Allah belki aşmıştır abi yani. O burada durdum dedi. Kendi açısıyla baktı durdu. Mesela hani doğru daha doğru, kamil daha kamil ve ondan sonraki varisler bu hudutların bilgilerini hani gösterseydi gösterirdim. İşte Adem'e kendi ve sureti gösterildi. İşte kendini ve kendinden sonraki zürriyetini gördü bahsetti. Muhyiddin İbn Arabi'ye de işte hakikatlerin çoğunu gösterildi şey oldu. Şimdi o onu gösterdiyse ondan sonraki varisler de onu göremedim. Onda da mı bir çizgi vardı?
Şimdi bak, bu hudutları sen müstakilen istidadın uygundur. Ayan-ı sabiten uygundur. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri'nin bu hudut dediği yerin ötesini görebilirsin.
Burada genel bir şey var.
Evet, bak görebilirsin ama görmen seni bağlar. Eğer gördüğünü zikredersen, ifade edersen bu hata. Çünkü hudut, Allah o hudutu çizdiyse şayet, sana bildirdiyse, mesela sana gösterdiğim bu hakikatlerde
Ben huduttan hakikat anladım. Yani sırlar, perdeler daha çok kalkmış, daha fazla şey varmış gibi
tamam.
Ya, hududu şeriat olarak dinle.
anladım yani.
Şeriat olarak da anlayabilirsin veya açıklanması gereken sırlardan açıklanması gereken miktar. Daha ötesine de vakıfım ama açıklayamam diyor. O bana, yani Allah bana bunu gösterdi ama açıklarsan haddi aşmış olurum. Edebi aşmış olurum. Buna izin yok diyor yani. Hatta dedi ya en sonunda, yazmak istesem de yazamam. Çünkü dedi kulluğum, bak çok mühim kelime.
Evet, kulluğum dedi.
Çünkü kulluğum buna engel. Ne dedi? Bana hudutları çizilmiş olan yerde durdum. Bunun üzerine bir şey ilave etmek istesem bile elimden gelmez. Çünkü kulluk sıfatım bunu men eder. Kulluğun gereği şeyi ne?
Şey,
Kul kuldur, Rab Rab'dır. Sınır bu. Eğer açıklamaya kalkarsam kulluk kalkar ortadan diyor.
yani sırrında yaşama, tevhidi sırrında yaşama.
Tevhidi sırrında yaşa. Yani bu insanlar, her birimiz bu ilimlerden bunun hudut diye çizmiş olduğu yerin ötesine nasibimiz varsa geçebiliriz.
Çıkıyor belki.
Geçsek dahi bu Allah ile aramızdaki bir meseledir. Hiç kimseyi açamayız onu. Açamayız. Açarsak ilahi tokat gelir. Ya tard edilir kişi, sırrı ifşa etmekten dolayı cezalandırılır. Çünkü İbn Arabi Hazretleri diyor ki sırrın ifşası Allah tarafından kuluna yasaklanır.
Ehline peki?
Açılacak yer var, açılmayacak yer. Yani mesela bu umumi kitap yazmış. Umumi kitapta bu hudut burada olabilir. Ama birebir görüştüğü talebesinde bu hudut biraz daha ileride olabilir. Ama nihayetinde gene bir hudut olur.
Evet. Anladım.
Daha ötesine geçmemesi gereken bir hal vardır. Çünkü kendince Allah'ın kendisine bildirdiği bazı sırlar vardır ki eğer onları ifşa etmeye kalkarsa ifşa ettiği şahsın itikadını bozabilir.
O zaman da karşılığı görür.
Onu hazmedemeyebilir, kaldıramayabilir o sırrı.
İstisna durum koymuş. Bazı sırları diyor sarhoşluk anında söyleyen, ifade eden mazur görülmüştür. Ama sarhoşluk anında söyleyen de rumuzlayıp söylemiştir. Rumuzlayıp söylemiştir onu. O da mazur. Sarhoşken söyledi çünkü. Ayıkken değil. Ayıkken söylerse zaten cezaya müstahak olur. Bunu Fütuhat'ta söylüyor.
Sarhoşken nasıl yazar?
He?
Sarhoşken nasıl yazar?
Sarhoşken söylediyse Niyazi Mısri çoğunu sarhoş yazmış zaten. <laughs> Sarhoşken söylediyse mazur görülür. Allah tarafından mazur görülür. Şeriat tarafından mazur görülmez. Hallaççı Mansur cezasını verdiler.
Aynen.
Allah mazur görür ama şeriat mazur görmez.
Hı.
Tabi.
Ha, mahiyeti itibariyle o zaten o duruma vakıf olmadığından dolayı mecburen o şekilde var.
Tabi. Tabi şeriatı da gözetmek, korumak gerekiyor yani. Şeriatın emri mutlak surette, yani evet sırlar vardır ki şeriata muhalif gibi gözükür. Açıklarsan şeriatın hükmünü kaldıracak gibi. Rabia Adaviye Hazretlerinin sözü var ya, Allah'a hitaben diyor ki ya Rabbi, rububiyetin hakkında bir sırrım var ki ifşa edersem sana ibadet edecek kul bulamazsın diyor.
Burada bunu söylemekle bir şeyi ifşa etmiş oluyor mu?
Ama neyi?
Sırrı açmıyor. Fakat öyle bir sır var ki diyor, eğer ifşa etsem kulluk edecek kul bulamazsın diyor. Sana ibadet eden kul bulamazsın.
Bir yönden ifşa etmiş oldu yani.
Bir cihetten ama gene örtü var. Örtü var gene.
Örtülü ifşa.
Yani ehline açıyor burada. Ehli olana yolu gösteriyor, açıyor. Ama makul bir, net bir açıklık olmadığı için gene zan altında bırakılıp cezalandırılmaz.